Şimdi devletin ve devlet erkini kullanan siyasi iktidarın bu çözüm süreciyle ilgili planlamasında aksayan bir taraf gözükmüyor.
Evet.
Yani kendileriyle konuştuğumda, sürecin içindeki aktörlerle konuştuğumda bir şikayetlerini açıkçası görmedim. Onu söyleyeyim. Muhtemeldir ki komisyona biçilen bir rol var ve komisyon o rolü oynuyor. Üzerinde düşünülen yasa teklifleri zaten yani hükümet tarafından hazırlanacak. Belki komisyona AK Parti veya MHP üzerinden gelebilir eğer hani komisyon bir öneri paketi sunacaksa ya da bağımsız onlar hazırlar. Hükümetin üzerinde durduğu teklif paketiyle harmanlanarak yeni bir şekil verilebilir. Ama bir takvimde bir problem gözükmüyor. Yani burada benim gördüğüm muhtemeldir ki sevgili Fatih'in yani bu kısımla ilgili yorumuna katılıyorum. Türkiye'deki süreçle ilgili takvim biraz Suriye'deki gelişmelerle bir eş zamanlı olarak yürütülüyor. Oradaki gelişmeler de çünkü son derece önemli. Türkiye bu meselesini, yani terör örgütü PKK ile ilgili meselesini çözerken Suriye'deki meseleyi de çözmek istiyor. Yani birini daha sonraki bir zaman dilimine bırakmak gibi bir niyeti yok. Önce burayı bir halledelim, sonra oraya bir bakarız demiyor. Dolayısıyla oradaki gelişmeler de önemli. Zannediyorum takvimin bir miktar gecikmesinin sebebi YPG'nin işbirliğine yanaşmaması. Zaman zaman Amerika'dan, zaman zaman İsrail'den bir işaret çakılması üzerine tavırlarında değişiklik olması. İşte aslında bu Gazze Anlaşması belki YPG'yi de kendine getirebilir. Yani orada sonuçta İsrail bir vesileyle bu anlaşmaya onaylamak zorunda kaldı ve artık İsrail üzerinden bir bölge planı yapmak güçleşebilir. Bu biraz şeyin hevesini kırabilir, yani YPG'nin. YPG belki daha kolay Suriye'deki entegrasyon sürecine katılabilir. Nitekim belli ki Amerika'dan da bir miktar baskı almış olmalı ki Mazlum Abdi son dönemde biraz daha pozitif mesajlar vermeye özen gösteriyor. İnşallah oradaki entegrasyon süreci tamamlanırsa bu Türkiye'de gelişmeyi de çok olumlu etkiler kanaatindeyim. Burada ben bir demin pozisyonuna parantez açmak istiyorum. Geçen programda söylemiştim. Hani demin önce belki de silahları bırakması gerekir diye. Bunu biraz daha dar anlamda Pervin Buldan özelinde ifade etmek istiyorum. Acaba diyorum ki süreçle ilgili yasal düzenlemeler parlamentoya gelinceye ve PKK silah bırakıncaya kadar Pervin Buldan'ı bir 6 ay bir tatile çıkarsalar muhtemelen sürece daha fazla katkı sunarlar diye düşünüyorum. Hani
Ama
Abdullah Öcalan da
kendisi
Öcalan onu istiyor sürekli.
öyle düşünüyormuş benim duyduğum kadarıyla.
Evet, Nagihan da biraz önce onu söyledi.
yani şöyle, Pervin Buldan özelinde bilmiyorum ama Abdullah Öcalan'ın DEM yönetiminden rahatsızlığını duydum.
Yani doğru, yani kendi mesajlarının kendi tabanlarına da kamuoyuna da iyi anlatılamadığı konusundaki serzenişini duydum. Ama Pervin Buldan üzerinde bilmiyorum. Şimdi burada Pervin Buldan, bakın geçtiğimiz günlerde Rojava, işte Abdullah Öcalan dedi ki bir görüşmede Rojava bizim kırmızı çizgimizdir, SLG ile ilgili falan. Şimdi bir anda ortalık karıştı. Şimdi kendisi hiç kimse öyle bir soru sormadı. Bir televizyon yayınına katılmıştı. En son işte bombası da bu malum işte sizin de gündeme getirdiğiniz bu işte medyadaki zehirli dilim mesele o da değil aslında. Yani ona itiraz edebilir. Ona ilişkin bir şeyim yok. Bir rezervim yok. Fakat orada rahatsız olan şey şu. Diyor ki işte medyada iktidarın elinde, yargı da iktidarın elinde, bu sürece karşı olanları sustursun. Şimdi tuhaf olan bu. Yani bir şeyi eleştirmek, kızmak ya da karşı çıkmak değil. Siz bir taraftan demokrasi, hak, hukuk ve özgürlük diyeceksiniz. Ama diğer taraftan antidemokratik bir yolu tercih olarak söyleyeceksiniz. Ayrıca da hükümeti suçlayacaksınız. Yargı sizin elinizde.
Sonra onu düzeltmeye çalıştı.
Hadi gidin bunlara.
Sansürü kastetmedim diye.
Ama bakın şöyle, konuşmasında bu var. Ben dinledim kaydı.
Var, evet.
Sonra diyor ki ben onu kastetmedim diyor ama belli ki fırça yemiş. Düzeltmek zorunda kaldı. Ama o kamuoyuna düşen konuşmasında çok açık var. Bunların hepsini söylüyor zaten. Şimdi yani iktidara yargı sizin elinizde, yani yargı sopasıyla medyanın hizaya getirilmesini istiyor ve referans olarak da Abdullah Öcalan'ı söylüyor. Bu da çok rahatsız edici. Abdullah Öcalan hiç katmadan kendi kişisel kanaati olarak söylese belki bunun yine bir izahı var ama yargı sopasına falan gerek kalmaz. Şunu çok rahatla söyleyebilir. Diyebilir ki arkadaş, yani bir barış süreci yürütülüyor. İyi niyetle yola çıktık. Ya bu süreci zehirlemeyin. Bunu söyleyebilir. Gazetecilere kızabilir, öfkelenebilir. Bunu da anlarım. Ama Abdullah Öcalan'ın canı sıkıldı. Bakın yani Abdullah Öcalan rahatsız oluyor. Şimdi Abdullah Öcalan rahatsız oluyor dediğinizde sonuç bu bir tehdit olarak da algılanabilir. Niye? Çünkü sözünü ettiği kişi bir terör örgütünün lideri. Yani bir terör örgütüne hedef de göstermiş oluyorsunuz bu gazetecileri, karşı çıkanları. İki, iktidarı da töhmet altında bırakıyorsunuz. Diyorsunuz ki medya sizin elinizde, yargı sizin elinizde, niye bu sopalarınızı kullanmıyorsunuz diyerek iktidarı da töhmet altında bırakıyorsunuz. Bu çok anlamsız, absürt bir çıkış. O nedenle de Pervin Hanım aslında çok hani tecrübeli de bir siyasetçi. İlk çözüm sürecinde de ki rolünü biliyoruz. Yani şimdi de kendisi de sonuçta aslında makul biri olduğu için ve İmralı talep ettiği için o heyette yer aldı.
Yani o mesela Tuncer Bakırhan'dan, o diğer hanımefendinin adı neydi? Eş başkanın adı? Tülay Hatimoğulları'ndan falan çok hoşnut değil.
Hayatım oldu.
Çok hoşnut değil mesela Abdullah Öcalan.
Onlarla görüşmedi zaten.
Evet.
Daha sonra görüştü.
Aslında Pervin Buldan işte merhum Sırrı Süreyya Abdullah Öcalan'ın tercihiydi. Ama aradan geçen süre içerisinde Pervin Buldan belli ki bir kamuoyu oluşturmada yetersiz kaldığı için Abdullah Öcalan da işte sevgili Nagihan Alçı öyle olduğunu söylüyor. Rahatsızlık duyduğunu söylüyor. Onun için burada demin de eğer bir rahatsızlık varsa medyanın genel olarak dilinden, bence ondan önce demin kendi dilini ve üslubunu ayarlamasının ben daha doğru olacağını düşünüyorum.
Evet. Nagihan, şimdi